Hadi. İki ekip de sana. 2 vs. Abi biri tepeden aşağı düştü. İki kişi düştü. Abi o seni görür de. Oha.
Ersin bir tane kit acil.
Bir kit yok ki. Var mı?
Var kit var.
23 saniye kanka.
Abi sağa doluysa bitersin.
Sağ dolu.
Hayır Ersin adam var. Gözüküyor mu? Oy. Abi önünde de alan vardı da onu biliyorum da. Ya yeter kardeşim ya.
Smoke yok mu?
Aa onlar vurdu galiba. Sağ tepe solu mu vurdu acaba?
Ersin smoke bitti. Oynaman lazım.
Oy çok iyi abi. Kitin var mı abi? Oy çok iyi.
Vurun lan. Vurun lan.
Abi o tepeye çıkman lazım sağ tepe.
Kanka yaşa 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 yaşa.
Abi 3 vs 1 ise süper. Aa galiba 3 vs 1.
Sıkıntı yok.
Süper abi. İkincilik aşırı iyi.
Güzel güzel ikincilik.
Sağ tepe var ya nasıl vurdu?
Kaç kilimiz var ben onu merak ediyorum.
Kanka
Bayağı kill varmış ya.
9, 11, 12.
10, 12 kill. 24 puan.
Hadi.
Ay. Nereden geldik ya?
Maçı izle maçı.
Memo.
Abi ya.
Maçı aç.
Memo senle gelmeliydik. Senle gelmeliydik kanka.
Bak da şu.
Sol 3. Bak sol 3, sağ 2, sağ 1 dostum. Solunuz 3 kişi, sağ 1 kişi.
Furkan
Nerede?
Çok iyisin abi.
Sağa bakacağım ben.
Sen sağ tut abicim.
yakın geldi.
Canı bir ya.
Sol bir, sol bir.
Bu sefer
Bir tane daha duydu. Altımızda gel.
Var gördün.
bayağı yedi, bayağı yedi.
Kaldım.
Tamam son bir burası.
Şurada kaldı.
Önümde önümde gel.
Bekle, acele etme.
Bomba var abi önünde bir tane.
Oyna. Geliyorum bekle.
Bekle.
Acele etmeyin.
Bekliyorum bekliyorum.
Ersin zaten o son.
Bekle. Geldim.
Nerede banko atayım?
Bekliyorum bekliyorum.
Tam önünüzde.
Bomba atayım.
Şu
Nerede?
Burada tam burada.
ağacın arkasında abicim. Yamacında.
Aynen.
Oynuyorum.
Bekle. Bomba var.
Hasar yiyecek, hasar yiyecek. Oh
Elinize sağlık.
Nice oğlum.
be bu. Dedim ama iyi bitecek, iyi bitecek.
Güzel win ya. Güzel win ya.
Çok iyi. Herkesin eline sağlık vallahi.
Ulan iyi yerden ayar aldınız ya. Anası sonunda var ya bir kere bak.
Evet.
Hayır beni çekmeseler hiçbir şey olmayacak anasını satayım.
Alanı bize çekti gördüm.
40'la bir alana da yer tuttuk ya.
4, 5, 6, 7, 8. 8 artı 15.
Tahir Cesur güvenli alan içerisine doğru ilerlemeye çalışıyor. Sağ taraftan Game Battle ekibiyle karşı karşıya kalabileceği bir konuma doğru ilerliyor Tahir. Ama Ersin Yekin çıktı, atışını yaptı ve Tahir oyuna veda etti.
Mezarcı ekibi 3 kişi. Game Bedel ekibi 3 kişi. Fury ekibi 1 kişi hayattalar. Alihan yerde kaldı şimdi Mezarcı ve Game Bedel arasındaki çatışmanın fitilde ateşlendi. İcraat ilerliyor rakibin üstüne doğru. Kırcalı orada icraatı da düşürmeyi başardı. Game Bedel takımının artık son üyesi. Koşturmaya devam ediyor. Geriye 3 takım kaldı. Atışlar Game Bedel'e doğru yoğunlaştı. Flows'da bir atış denemesi var Game Bedel'in ama Flaws orada çıktı ve Game Bedel oyuna veda etti. Ersin Yekin 1'e karşı 3 pozisyonunda. Fury ekibi 13, 12 kill almayı başarmış şu ana kadar. Ersin Yekin sağ tarafındaki Natix'in farkında. Bombasını hazırladı Ersin. Bombasını önüne doğru çıkardı. Kırcalı yaklaşıyor. Atışlarını denedi Ersin. Kırcalı'ya doğru ama Kırcalı Natix ikilisi hızlı bir şekilde Ersin'in üzerine çıktılar. Baskıyı kurdular ve Fury ekibini maçtan elemeyi başardılar. Ve toplamda 8 leşe ulaştılar. Fury ekibi ise 12-13 leşleri mi vardı? 12 leşleri vardı ve maçı 12 leşle tamamladılar ikinci sırada. 3'te ise Game Bedel. Toplamda 6 leşleri var.